Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri, GOATs Team F C Kulübü menajeri ben Emrullah Zengin. Bir kadro inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bir önceki kadro inceleme videomuzdaki kendi kadrolarını inceletmek isteyen arkadaşlar yorum yazmışlardı. Siz de bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kadronuzu inceletmek isterseniz bu videonun açıklama kısmından, federasyonlardan bizi bulun, ekleyin ve arkadaş listemde görebileyim sizi. Ve yorum kısmına da lütfen seviyenizi ve takım adınızı yazmanızla bir önce bir sonraki kadro inceleme videosuyla sizi de değerlendirmek isterim. Muhtemelen sezon sonu, yani bir on on beş gün sonra olacaktır kadro inceleme videosu. Hatta yeni sezona girir, girerken de olabilir. Ve kadro inceleyeceğimiz bu iki arkadaşın ar-, birincisi on dördüncü seviyedeki bir arkadaşımız. Yani bu yüzden sizden seviyenizi yazmanızı istiyorum. Çünkü bayağı bir listem kabarık oldu arkadaşların ilgisi sayesinde. Ve Real Madrid, Rowling, bu arkadaşı inceleyeceğim. Yaş ortalaması biraz yüksek geldi bana. on dördüncü seviyede. Federasyondan inceleyeceğim tabii ki en verimli bir şekilde görebilmek için kadroyu. Ama önce bir sıralamasına bakalım. Ligde nasıl gidiyor bu arkadaş? Ona göre de yorum yaparız. Oo, ligde dolu dizgin. Ne beraberliği var ne mağlubiyeti. Harika. Biraz sadece yaş ortalamam biraz yüksek geldi bana. Kardeşim bakalım hemen kadrona ve Sırbiya Federasyonu'ndan inceliyor olacağız. Çok güzel bir kalecin direkt gözüme battı. on sekiz yaşında harika geliştirmişsin. Aynen geliştirmeye devam. Defansların sadece biraz yaş aldılar ve tek mevki olmaları özellikle koyu grileri çok çabuk tüketecektir. Koyu griler çok çabuk tükenecektir. Ama oyun şeyleri güzel. Hepsine bir oyun tarzı vermişsin. En azından genç oyuncular dur-, dur-, görünüyor. İlk on birinde sadece şu D M C gözüme çarptı. Bu D M C muhtemelen bu sezon sonu gönderirsin bunu. Altyapıdan güzel bir D M C çıkartmanla beraber çok verimli olacaktır. Kadro mühendisliği açısından etkili olacaktır. Geri kalanlarda orta sahalar güzel. Taktiksel diziliş yani biraz da varyasyona yakın değil çünkü defansta D R, D L yok. Ama bu sezon D C çıkartmanla belki bir sonraki sezon D C çıkartabilirsin. Özellikle defansında kanat oyunculara da yer vermen iyi olacaktır.
Hücumlara bakalım. Hücumlarda ise bu arkadaş güzel, bayağı çok güzel. Güzel form tutmuş. Güzel de yetenekleri var. Belli, bunu yeni yeni geliştiriyorsun. Harika. Bu arkadaş ise bu da gayet iyi. Aa, gol ortalaması ikinin üstünde hemen hemen. Hatta ikiye yakın bir star oyuncu. Çok iyi. Ama kadronun yedeklerine baktığımda yani antrenmanlar için dörderli mevkisel oyuncu tutman gayet iyi ama hocam şu bir yıldızlı oyunculardan kurtul. Yerine token'la daha biraz daha böyle iki üç yıldızlı oyuncular al, yoksa Top Eleven seni büyüklere yem ediyor. Ve bir D M C çıkartmanı öneririm bu sezon. Sonraki sezonlarda da defansı daha bir kanal, e, alternatifli yapabilirsin. Yani şimdi bunlara böyle bir D R, D L versen çok yazık olur. Zaten çok da güç almazlar. Belki bir sonraki sezonlarda defansına varyasyon, yani kanatları açabilme kısmında maçlara göre taktiksel yapabilirsin. Bir reaktif bir oyun oynaman gerektiği zaman en azından. Yani rakibine göre oyun oynaman gerektiğinde böyle bir taktik yapabilmene olanak sağlayabilmeli kadro. Kadro mühendisliği iyi olmalı. Hep hemen hemen hepsinde özel yetenek var. Yani bundan muhtemelen kurtulacağını düşünüyorum. Bir tek bu sırıtıyor. Ne oyun tarzı var ne özel yeteneği var. Bunu da kullanmayacaksan hocam bunu da sezon sonu gönderirsin. Muhtemelen özel sponsordan ya da herhangi bir yerden geldi sana. Belli çünkü yüz yirmi beş gücünde genelde öyle geliyorlar. Kadro mühendisliği güzel hocam. Ufak tefek dokunuşlar lazım. Güzel olacaktır. Defansif anlamda daha varyasyonel bir kadro diziliş yapabilirsin. Başarılar, bol başarılar diliyorum hocam. Gayet güzel. Ve gelelim diğer menajerimize. Diğer menajerimiz beşinci seviyeden Tanker isimli bir menajer ve nerede? Evet, Danger Rogers. Dangers. Kadro yaşı gene yüksek. Yeni mi başladın ya da kadroyu mu düz şey yapıyorsun? Bir sıralamana da bakalım. Güzel, çekişmeli bir lig. Bakalım kadron nasıl hocam? Hemen federasyonlardan giriyoruz ve federasyonlardan hemen kadrona bakacağım. Yaş ortalaması yüksek demiştim. Evet, kadron gayet yüksek yaşta ve biraz daha güzel. Sanki M C mi yok kadronda? Yok, onlar da var. Yani antrenman anlamında çabucak tamamlayabilirsin. Gene bir yıldızlardan kurtulmanı tavsiye ederim hocam. Ve defansına bir bakalım, kalecine. Bu kaleci Nanay. Bunu gönder hocam. Zaten elli sekiz maç oynamış. üç tane maçta gol yememiş yani.
Bence bu sezon acilen bir kaleci çıkart hocam. Ve defansında da biraz daha var. Şu gençe bir mevki ya da özel yetenek ver, ver belki çalışıyordur hocam ya da vermelisin. Güzel defans. Orta sahada bu biraz yaşlı kalmış. Ama onu da gönderirsin zaten. Şuna bakalım, bu direkt ilgimi çekti. Bayağı çalıştırmışsın hocam bunu. Bu bayağı, gayet iyi. Hatta wow, muazzam. Bir star oyuncu sanki. Yaklaşık altmış, seksen, yüz, yüz on maça çıkmış ya da yüz beş maça çıkmış. Ve yüz seksen gol atmış. Ortalama bir nokta sekiz civarında, bir nokta yedi civarında bir gol ortalaması var. ikiye yakın, star oyuncu olmaya yakın. Güzel geliştirmişsin. Bu oyuncu yürür gider de bunda S T yok ama kanattan bu kadar ilerlemesi ve pozisyon almasının yüksek olması iyi. Yani buna S T ver diyeceğim ama hocam bu yaştan sonra da bu mevki almaz. Belki ikinci mevki şeyleri oluyor bazen. Özel sponsordan geliyor. Oradan bu oyuncuya mevki verebilirsin. Bir dört beş sezon daha seni getirir. Diğer şu on sekizliklere bakalım. Bunlar da genç oyuncular. Bunlara da artı mevki verebilirsin. Özellikle kanat tarzında verirsen ortası da açık olur. Kondisyonu da açık olur. Ama çok gol atamamışlar nedense. Bunları bol bol oynat hocam. Bunlar seni beş altı sezon getirir. Evet, çok golcü değiller. Daha fazla gol atmalarını beklerdim. Ama zamanla atacaktır hocam. Sen vazgeçme bunlardan. Senin şu kadroya ilk lazım olan kaleci. Yani bir kaleciyle muazzam iş yapar bu takım. Zaten belli, belli güzel dokunuşlar yapmaya başlamışsın. Hepsinin özel yeteneği var. Oyun tarzları yok. Altyapıdan çıktıkça da oyun tarzları verirsin. Vay, bu da zamanında iyi bir forvetmiş. Bayağı güzel goller atmış. Gol ortalaması bire yakın. Normal bir oyuncu. Gene hocam aynı şey. Bir yıldızlardan kurtul. Daha yüksek yıldızlar transfer edebilirsin. Top eleven seni baronlara yem etmesin. Belki bu sezon bir kaleci veya defans çıkartabilirsin. Özellikle defans kanatlarını artık yaşlanmış. Bunlar çok iş yapmayabilirler. Evet. Güzel hocam. Kadro mühendisliğini beğendim. Yani çok söylenecek ne var işte. Kaleci ve defans lazım bu, bu, bu takıma. Sonra bir M C. Yedeklerde de bir yıldızlardan kurtuldun mu? Ve onların yerine tabii antrenman etkisi için güzel yıldızlı oyuncular alırsan. üç dört yıldızlı şunun gibi.
Böyle oyuncular barındırırsan hocam güzel olacak. Gayet de başarılı zaten. Sana da bol şans. Başarılar diliyorum hocam. Eklemeyi unuttuğum başka bir şey varsa arkadaşlar siz de bu arkadaşlar için yorum yapabilirsiniz. Siz de aynı şekilde kadronuzu inceletmek isterseniz bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Açıklama kısmından arkadaşlık isteği gönderin lütfen. Ve videonun altına seviyenizi yazarak yorumlarda yazın ve bir sonraki kadro incelemenizde ben de kendim tarzımca bir değerlendirme yapmış olurum. Unutmamak gerekir ki her menajerin bir kendi tarzı vardır. Zaten futbolun keyfi burada. Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki kadro inceleme videosunda sizleri de değerlendirmek isterim. Sezon sonuna doğru gelecektir o videoda. Her sezon yaklaşık iki üç tane böyle video çekmeye çalışıyorum. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yeni içerikler için kanala abone olmayı ve ilk yeni içeriklerden ilk haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.